Covid'le bir yılı aşkın bir zamandır uğraşıyoruz. Artık biraz daha bu virüsü, bu salgını tanımaya başladık. Yayılımın nasıl, ne zaman, ne şekilde olacağını daha az çok tahmin ediyoruz. Çünkü daha önceden bu dalgalanmayı, sayı artışlarını iki defa yaşadık. Malum bu üçüncü yaşayışımız. Daha önceden de olanları tekrarlarsak, önce büyük şehirlerde vaka sayıları arttı, arkasından Anadolu'ya yayıldı ve en üst noktasını gördü. Şimdi de yine önce büyük şehirlerde yayılmaya başladı. Şu an Anadolu'ya yayıldı. İlimize, Şanlıurfa'ya da hızlı bir şekilde artmaya devam ediyor. Bunu nereden anlıyoruz? Bakanlığın kendi verilerinden hatırlarsanız ilk renkli haritalar yayınlandığı zaman yaklaşık yüz binde on beş gibiydi vaka sayısı. Sonra yirmi küsüre çıktı. Şimdi de kırkın üzerine çıktı. Yani bu verilere dayanarak bile yaklaşık üç kat arttığını görüyoruz. Bu artış logaritmik olarak yükselecektir. Yani şimdi üç kat arttı ama biraz daha artarsa bu altı, on, on iki diye gidecek. Çünkü ne kadar çok sayı arttıkça o kadar bulaştırma ihtimali, riski fazla oluyor. E, maalesef bizim bazı hatalarımız oldu. Bunlar işte en başından bilinen şeyler. Maske, mesafe, hijyen kurallarına yeteri kadar riayet edemedik. Hem e, vatandaş olarak riayet edemedik, hem de politik olarak açıkçası yeterli tedbirleri alamadık. Elbette <clears throat> bunda ekonomik nedenler vardır. Bunları göz önünde almak lazım ama öyle bir dönemde e, kısıtlamaları azalttık ki tam sayıların artmaya başladığı bir dönemde. E, hem sayıların artmaya başladığı bir dönem hem de kısıtlamaların azalmasıyla beraber maalesef şu an bu tabloyu yaşıyoruz. Yani bu renkli haritaya e, halen ilimiz sarı olarak görünüyor ama güncellenmediği için böyle. Şu an e, sarı olan tek il e, Şırnak. Artık mavi il kalmadı. Sadece sarı olan tek il Şırnak. Onun dışında bütün iller ya turuncu ya kırmızı. Yani ya riskli ya çok yüksek riskli durumda. Şanlıurfa'da e, aşı verilerimize bakacak olursak Şanlıurfa'nın nüfusu yaklaşık iki milyon yüz on beş bin. E, şu an biliyorsunuz önce kademeli bir şekilde altmış beş yaş üstüne kadar aşılandı. Şimdi de altmış yaş üstü aşılanıyor. Bizim için bu sayı yaklaşık yüz yirmi binlerde. E, hedef nüfusa aşı yapılmış durumda. Bu noktada iyiyiz. Yani çevre komşu illerimizde baktığımız zaman da onlara göre de durumumuz kötü değil. E, yapılan sayı oran olarak baktığımız zaman hedef nüfus için iyi bir sayı. Ama toplama baktığımız zaman yani işte Şanlıurfa'nın nüfusu iki milyon yüz on beş bin e, demiştim. Bunun yaklaşık e, aşılasak yüz on beş binini aşılayacağız. Yani altmış yaş üzerini komple aşıladığımız zaman yani iki milyon kişi daha hali hazırda aşılanmamış olacak.
Ee, bu noktada böyle muhtemelen e, bu da aşı sayılarıyla ilgili. E, yeteri kadar aşımız olduğu zaman yaş aralıkları da aşağıya inince hem aşılanan kişi sayısı artacak hem de bu şekilde oranımız yükselmiş olacak. E, yalnız şu dönemde şöyle bir sıkıntı var. Biz aşıları normalde cuma günü e, müdürlüğe bildiririz. Ekipler tarafından da pazartesi bize bir haftalık yapılacak aşılar getirilir. Bu rutin aşılamamız için de böyleydi. Covid aşıları için de böyleydi. Bu son dönemde haftalık aşı getirilemeyeceği yönünde söyle, şeyler söylendi, bildirimler yapıldı. Bunun sebebini bilmiyoruz. Ya, ama ilk akla gelen sebep de aşı sayısının açıkçası az olması. Yani bir haftaya yetecek kadar aşı vermektense gün gün aşı verme e, yoluna gidiliyor. Yalnız burada da şöyle bir sıkıntı var. E, aşı lojistiği müdürlüğün işi, bakanlığın işi. Yani bize yapacağımız aşıyı tedarik edip buraya ulaştıran müdürlüktür. İl için müdürlüktür. Genel anlamda da bakanlıktır. Her gün biz burada bir hekim, bir hemşire e, aile sağlığı merkezini bırakıp gidip aşı alıp gelemeyiz. Yani bu evet aksaklık olur, bir gün, iki gün idare edilir, yapılır bir şekilde ama her gün her gün olunca bunun imkanı yok. E, bu şekilde bir aksaklık e, genel olarak var Türkiye'de. Bunun düzeltilmesi lazım ya da biraz daha şeffaf olup sebebini açıklanması lazım. Yani aşı sayımızda mı bir sıkıntı var? Aşı var da lojistikte mi bir sıkıntı var? Bunları bilmiyoruz. Aile sağlığı merkezleri, aile hekimleri ve aile sağlığı çalışanları çok yorulmuş durumda. Üstüne sürekli yeni iş, yeni yük bildirilmesinden vazgeçilmesi lazım. İşleyen bir sistem var. Buna nasıl destek oluruz? Nasıl beraber daha iyiye götürebiliriz? Bunları konuşmak, bunları tartışmak lazım. Ama sürekli değişik bir iş sebebini bilmeden, ne zaman geleceğini bilmeden üzerimize yükleniyor. Bundan vazgeçilmesi lazım. Bakın bu vesileyle şunu da söyleyeyim. Biz aşı ve iğne uçlarını attığımız tıbbi atık kutuları var. Yani çocuğa işte iğneyi, aşıyı yaptınız iğneyle, sonra o aşının ucunu bir kutuya atılıyor. O da tıbbi atık toplayıcıları tarafından alınıp bertaraf ediliyor. Yani bu tıbbi atık kutularını normalde müdürlük bize gönderirdi aşıyla ilgili olduğu için. Ama şu dönemde onu da gönderilmiyor. Aynı şekilde eldiven, maske daha yakın zamanda talep ettik. Olmadığı söylendi. Dönem dönem bunlar gönderildi. El, eldiven, maske olarak tıbbi atık kutusu maalesef neden gönderilmiyor bilmiyorum. Yani çok pahalı bir şey değil ama tedarikleri zor bunların. Yani zaten burada bir yoğunluk, bir işleyiş var. Bir de bunları bırakıp malzeme arayışında olmamamız lazım. Hani masrafı bir taraf, bir de bunun için zaman kaybediyoruz, vakit harcıyoruz. Çünkü her yerde satılan bir şey değil. Tedariği öyle kolay değil, uğraşmak gerekiyor.
İstediğiniz zaman istediğiniz miktar tarafınıza gelmeyebiliyor. Bir düzen içerisinde, yani bize işte aylık gelecek malzemeyi bilsek, şu kadar eldiven, şu kadar maske veya iki aylık neyse, yani elimizdeki imkan neyse onları bilebilsek ona göre hareket edeceğiz. Ona göre tedbirler alacağız. Ama bakıyorsunuz bir ay geliyor, öbür ay hiçbir şey yok. Veya işte buradaki A S M'ye geliyor, diğer ilçeye gitmiyor. Artık bunları bir düzen içerisinde, bir sistematik olarak gitmemiz lazım. Her gün yeni bir e, iş yüküyle karşılaşmak istemiyoruz. E, yaptığımız iyi işler bize nedense iş yükü olarak, yani adeta e, madem siz bunu yaptınız, bunu iyi yaptınız, şunu da size verelim. E, buna dönmeye başladı. Bakın bunun en e, çarpıcı örneklerinden biri, pandemi başladıktan sonra dünyadaki en gelişmiş ülkeler dahil rutin aşılamalarda, yani çocuk aşılarında, bebek aşılamalarında aksamalar yaşadılar. Sadece dünyada Türkiye bu konuda rutin aşılamalarına devam edebildi. Aksama olmadı. Bunun en büyük sebebi de aile hekimleri ve aile sağlığı çalışanları. Bu sistemin güzel kurulması, devam edebilmesi, hem halkın bu merkezlere güveninin olması, hem de bu merkezde çalışan kişilerin işlerini artık e, oturtmuş bir şekilde yapmaları. Yani daha sistematik, bütün dünyada olduğu gibi yapılan şeyi önceden planlanması gerekiyor. Aşı konusu da bakın böyle. Aşı için bizim planlama yapabilmek için geniş bir zamanımız vardı. E, hatta daha önceki röportajlarımızda da bahsetmiştik. Kime, ne zaman, hangi saatte, nerede aşı yapılacağını önceden belirlenebilirdi. Vaktimiz vardı. Ama bu yapılamadı. Yani artık e, aşı tedarikinde mi sorun yaşandı, planlamada mı sorun yaşandı? Bu noktaya geldik. Şu anda e, aşıyla ilgili orana baktığımız zaman e, toplam nüfusa göre oranımız düşük ama dünyada genel olarak bu böyle. Aşı sıkıntısı yaşanıyor. E, yalnız şeffaf olup bunu belirtmek lazım.